Ne haber, iyi misin? İyi, ne yapıyorsunuz?
Çalışmaya devam, mücadele.
Bayağı hareketli bugün. Kolay gelsin arkadaşlar. Ne haber, iyi misin?
Allah kolaylıklar versin.
Allah iyilik versin.
Ayağınıza sağlık.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Türkiye'nin doğusu batısı, kuzeyi güneyi demeden yatırımlarımıza var gücümüzle devam ediyoruz. Filyos Çatalağzı yolumuz Zonguldak Cide arasındaki projemizin önemli bir parçası. Filyos Çatalağzı yolumuzun uzunluğu on üç nokta sekiz kilometre. Bitümlü sıcak kaplamalı bölünmüş yol kapsamında yedi adet çift tüp tünel, iki aç kapa tünel, iki tek köprü ve iki farklı seviyeli kavşak yapım işleri yer almakta. Karayolu projemiz Türkiye'nin geleceği için çok önemli bir yatırım. Trafiği rahatlatacak, mesafeyi kısaltacak, böylece ekonomik fayda sağlayacaktır.